Robot en son pil istiyordu. Ben pili ee, bak şurada buldum. Şurada buldum. Taktım. Bu neymiş lan? Kartuş. Hı. Abi ben ee, ve ben pili taktım. Robotu yerleştireyim. Bağlanıyor. Bu ne? Neft. Adı Neft mi bunun? İsmi bunun adı ya. Yalan söyleme. Lan şarj olsana öküz. Hüsnü. Hüsnü yapıyor şey. Bu ne? Bak. Neft için mürekkep bul. Al burada oğlum. Nerede bu şimdi? Aa burada. Aa. Aa. Hemen satayım kaç. Tanımıyorum kim yaptı. Al mürekkep. Ya teşekkür ederim. Teşekkürler. Ne oldu? He. Ona da seni güçlendirelim. Abi yok, burada bir şey yok. Seni oraya bırak. Ay, ay pardon. Gel. Seni şuraya. Niye kendini yere atıyorsun lan? Gel buraya. Ama. Tövbe tövbe. Buradan mı geldik biz? Abi nasıl geleceğiz? Nevt'i yerleştirme. Hüsnü'yü yerle... Seni yerleştirebiliyorum adamım. Hadi bay bay. Aa burada da kapı var. Bu açılmıyor. Bu açılıyor lan. Kapı tutucu mu? İşte bu. Ben de bunu... Bizim isimsiz kahraman nereye gitti ya? İsimsiz kahramanımızı alalım dur. Gel bakalım. Bu arada hala ismini belirleyemedik daha yorumlara göre. Ha, bunu istemiyor musun? Sana bunu istiyorsun demedim. Gel bakalım. Ee, isimsiz kahraman...
Aa, bir şey yok. Bunu mu alacağım? Lan bu robotmuş. Abi ne? Bu ne lan? Aa, kapı var. Aa, açabiliyorum. Bu ne? Abi bir güçlendirici ünitesi al. Aa, bu Neft olur mu? Neft bunu mu istiyor? Neft gel bakayım. Ya Neft işin adı Hüsnü. Hüsnü al. Al Hüsnü. Götüre taktım. Nasıl? Uuu. Hüsnü çok iyi. Hüsnü mal mısın? Nereye gittin ama? Oo! Yaklaşmış. Aa, bak tanışmak ister misin? Tanıştırayım. İsim Keşke bir ismi olsa. Aa, burası açılmış. Burası açık değildi. Hani açık ya. Aa. <laughs> Ben de geliyorum. He, tamir. Oğlum ne yapmam gerekiyor ya? Ne yapacağım? İngiliz anahtarı, Türkçe anahtarı. Tamam. Nasıl tahmin edeyim ben bu anasını satayım? Al Neft. Ne demek bro? Ne yapıyor lan yukarıda? Ha ya ya. Ne yapıyorsun lan? Geğirdi bir de hayvan. Oğlum neredeydi bu? Nerede? Nerede? Oğlum nerede bu ya? Aa. Buldum abi, al. Al Hüsnü. Hüsnü ne yapıyorsun? Ay geldi, bunları istemiyor mu? Gel buraya. Şunları da alayım, ne olur ne olmaz. İnşallah ışınlanıp gitmezler. Hadi bakalım gidiyoruz. Hayır ya. Hayır. Aa, yemeklemeyi öğrenmiş. Var. Bunu biraz oynayalım sonra bıraksak mı? Bir bahçede bilgiler tarafından korunan Karkosta'da bir sığınak. Bunu diğer oyunda oynayalım. Hadi bye bye. Görüşürüz. Laboratuvar. Neft.